Diyanet diye bir kurum var. Altı katrilyon parayı bu camilerde millete namaz kıldıran, millete değil birkaç kişiye, adamlara maaş olarak veriyor. Bu İslam'a aykırıdır, Kur'an'a aykırıdır, insan haklarına aykırıdır, Türk Anayasasına aykırıdır, insanlığa aykırıdır. Ve Allah'a ihanettir bu. Maaşla birisi gelecek namaz kıldıracak. İbadet.
İbadet böyle mi?
İbadette peygamber fiili örnektir. Var mı peygamberin hayatında böyle bir şey? İlk, ilk yedi sekiz asrında İslam'ın var mı böyle şey? bin dört yüzlü yıllarda Osmanlı bunu getirdi koydu. Osmanlı din istismarının imparatorluğudur. Riyakarlığın imparatorluğudur. İslam'ı zulme araç yapmanın imparatorluğudur. Benim dedeler, dedem, dedemin kötülüklerini söylemeyeceğim. O zaman ben nasıl Müslüman oluyorum? Dedem amenna tamam. İyilikleri vardır, büyüklükleri var tamam ama bir zulüm imparatorluğudur ve İslam'a zulmetmenin imparatorluğudur. Öyle ilahi kelimetillah için biz geç ulan bunları sen kime yutturuyorsun? Sen despotik emirlerin altında inlettiğin Şeyhülislam'dan iki satır cihattır el cevap yazısı aldın diye bu cihat olur mu? Ne cihadı ya? Sen Balkanlardaki genç kadının göğsünü emen bebesini onun oradan alıp getirip İstanbul'da Yeniçeri yetiştirme. Bunun hangi kitapta, hangi dinde bu? Neresi bunun cihattır? Hazinede para bitti, bilmem nerenin hazinesi kuvvetli, oraya bir
Sefer.
bindirme, sefer yapalım. Şeyhülislam'dan bir fetva alın. Bu cihat mıdır? El cevap cihattır. Git paralarını al, karılarına da el koy. Sonra, sonra bugünkü işte.
Müslüman.
Bu zulümlerin hesabı batarsın. Sonra bu zulümleri yaptığın insanlar bilim ve akıl değerleriyle öne geçer ve sen onlara hizmetçilik edersin. Bugün amelelik yapsın diye Avrupa'nın kapılarında sürünen kaç milyon Müslüman var? He? Allah adildir. Öyle benim dedem filan diye geç bunları ya. Bir Kur'an mümini bunu der mi? Dedenin neyi varsa söyle kardeşim. Söyle. Osmanlı'nın dininde Kur'an'dan bir şey var mı? Var mı?